Merhaba arkadaşlar, AUTOFENOMEN video kanalıma ve sosyal medya hesaplarıma hoş geldiniz. Ee, bugünkü aracımız iki bin yirmi model Ford Transit, uzun şase gördüğünüz gibi aracımız. Ee, bu aracımıza bazı özellikler ekledik ve aracımıza hız sabitleyici montajı, yani cruise control montajı yaptık. Onun kullanımını e, göstereceğim arkadaşlar. Şu anda e, aracımız açık. Aracımızı e, kilitlediğimiz zaman çift basmada korna ile geri bildirimi aktif ettik arkadaşlar. Artı alarmı, aracımızın orijinal hırsızlık alarmı sistemini aktif ettik. Yani bu nasıl çalışıyor arkadaşlar? Aracımız kilitlendiği zaman devreye giriyor. Bir on saniye sonra e, kapılar iç kapı kollarından açıldığı zaman korna ile geri alarmını çaldırıyor araç. Sistemimiz tamamen orijinaldir. Onu da göstereyim. Şimdi aracımız şu anda kilitli gördüğünüz gibi. İç kapı kolundan açıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımızın e, bize kontağımızı açmak için bir süre tanıdı. O süre zarfında aracımızın kontağını açmazsak gördüğünüz gibi e, kornayla alarmını çaldırmaya devam ediyor. E, şimdi aracımıza hız sabitleyici montajımızı yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direksiyon simiti deri değil, orijinalinde aracımızda hız sabitleyici yok. Tuş takımlarını değiştirerek tamamen orijinal sistem üzerinden e, aktif ettik her şeyi arkadaşlar. Sistemimizde başarılı bir şekilde çalışıyor. Şimdi önce kısaca bir bahsedeyim sistemden. Gördüğünüz gibi sabitleyici tuşumuz bastığınız zaman ekrana set işareti çıktı. otuz kilometre üstü hızlarda set artı yaptığımız zaman sistemimiz devreye giriyor. Kapattık. Ee, ve limitleme fonksiyonumuz da eklendi arkadaşlar. Ee, bu da nedir? Ee, aracımızı limitlediğimiz hızı geçmiyor aracımız. Ta ki e, tam, tam gaz yapana kadar havuzda limitliyor. Güvenlik açısından o da. Şimdi bunun testini yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda seyir halindeyiz. Ee, hız sabitleyici açma düğmemize basıyoruz. Ekranımıza set işareti geldi. Set artıyı yaptığımız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız otuz yedi kilometreye sabitledi hızını. otuz kilometre ve üzeri hızlarda devrede sistemimiz. Buradan artırıp kısaltabiliyoruz.
Ben kısaca limitlemeden de bahsedeyim. Limiti açtık. Gördüğünüz gibi otuza limitledik aracımızı. Şöyle ekranımızda hız ekranını alalım. Şu anda yirmi beşte. Şu anda gaza basıyorum arkadaşlar. Aracımız limitlediğimiz hızı geçmiyor. Bu şekilde arkadaşlar, kısaca bahsetmek istersek, e, montaj yaptırmak isteyen arkadaşlar kanalımdaki videomdan bana ulaşabilir. Kanalımdaki telefon numarasından daha doğrusu. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.